Merhaba, bu eğitim videomuzda M üç yüz yirmideki plasiyer menüsünü anlatmaya çalışacağız. Plasiyer menüsü sahada satış dağıtımında olan plasiyerlerin yaptığı eylemlerin izlendiği ekran olmakla beraber bu plasiyerlerin ihtiyacı olan logodaki raporlara erişimini sağlayan bir e, özellik taşıyor. Plasiyer kendi tarafına plasiyer raporuna geldiğinde burada gün boyunca yaptığı eylemleri görebilir. Yine seçmiş olduğu geçmiş tarihteki gün kayıtlarına aynı şekilde erişebilmektedir. Kişinin plasiyer olması, yani yetkisiz bir kişi olması durumunda karşımıza e, yukarıda yer alan satış elemanları bölümü gelmemektedir. Yöneticinin oturum açması durumunda aynı zamanda satış elemanı alanı gelmekte ve seçilen satış elemanına göre de ilgili raporlar anlık olarak izlenebildiği gibi ilgili plasiyerin siparişleri, bekleyen tahsilatları, yaptığı tahsilatlar, ilgili kişinin ciroları, ilgili kişiye bağlı olan müşterilerin borç alacak durumları ve bekleyen siparişin detayları da görülebilmektedir. Örneğimizde şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki kullanıcılarımızdan Enes adlı kullanıcı sahada çalışmaya başladı. Hemen buradan bir veri yenilemesi yapalım ve Enes'e göre veriler gelsin. Enes olarak giriş yapalım. Giriş yaptığımızda Yunus Zengin'e Enes girip bir sipariş alsın. Aynı şekilde irsaliye kessin. Buna bağlı yine faturayla sıcak satış yapsın. Yine tahsilat alsın. Kredi kartıyla tahsilat alsın. Çek alsın. Evet. Görüldüğü üzere Enes adlı kullanıcı sahada birçok işlem yaptı. Bu işlemlerin sonucunda Enes adlı kişi plasiyer ekranına girdiğinde otomatik olarak kendisine ait tüm değerleri görüldüğü üzere izleyebilmekte. Gün boyunca, yani seçili olduğu gün boyunca toplam yaptığı satış, tahsilat, kredi kartı işlemleri, sipariş işlemleri gibi değerler karşımıza grafik halinde sayısal değerlerle birlikte yansımaktadır. Bunun yanında cari bazı işlemler kısmında da ilgili cari için yapılan eylemleri karşımıza görüldüğü gibi gelmektedir. Yine Enes adlı kişi sağ üstte yer alan menüden siparişlerim diyerek logoya göndermiş olduğu siparişin durumunu görebilir. Örneğin bu sipariş şu anda öneri durumunda. Logoda ya da M üç yüz yirmide bir eylem olarak Enes'in göndermiş olduğu bu sipariş eğer onaylanırsa bu kapsamda ilgili kişi de bu siparişin durumunu güncel, güncel olarak görecektir. Görüldüğü üzere şu anda göndermiş olduğu siparişin sevk edebilir duruma geldiğini kişi görmekte. Yine eğer sevkiyat tamamlanırsa bu bilgiler de bu ekrana yansımaktadır. Öndeğer olarak bir haftalık zaman dilimi karşımıza gelmekte. Plasiyer daha önceki siparişlerini görmek isterse bu kısımdan tarih aralığını değiştirip ilgili tarih aralığındaki diğer siparişlerini de izleyebilmektedir. Bekleyen tahsilatlarım alanında, alanında ayrıntılı tahsilat listesi açılmakta. Fakat ayrıntılı tahsilat listesinde bu satış elemanına bağlı belgeler karşımıza gelmektedir. Yani Enes adlı kullanıcının satışlardan oluşan müşteri borçlarından kapanmayan belgelerin durumunu kişi burada görebilmektedir. Bu sayede toplaması gereken alacaklar ve sorumluluklar noktasında da kendisine bilgi sağlıyor oluyoruz. Tahsilatların bölümünde ilgili plasiyerin aylara göre yapmış olduğu toplam tahsilat tutarları karşımıza gelmektedir. Ciroların bölümünde ilgili satış elemanının hangi ayda toplam ne kadarlık satış yaptığını, yaptığı satıştaki indirim oranını, K D V tutarını, genel toplamı ve varsa iade değerleri yine karşımıza yansımaktadır. Yine bu plasiyerle eğer karşıladığımız masraflar varsa satın alma belgelerindeki satış elemanı bilgisi doldurulduysa bu giderlerle bu kişiyle ilişkilerinden dolayı bu kişinin giderlerinde ay bazında yine görmemiz mümkündür. Borç alacak raporunda Enes adlı satış elemanına bağlı müşteriler karşımıza gelmekte ve bu kişilerin toplam borç alacak ve bakiye hareketleri karşımıza gelmektedir. Bekleyen siparişlerin bölümünde Enes'in sisteme göndermiş olduğu ve bekleyen siparişlerin, henüz sevk edilmeyen siparişlerin de yine burada geldiğini görebileceğiz.
Kişinin yönetici olması durumunda ilave olarak gelen, şu anda Enes de bizim için bu arada bir e, yönetici. Normalde yönetici olmamış olsa şu üst alan gelmemiş olacaktı. Sadece kendi değerlerine ulaşacaktı. Ama kendisi de bir yönetici olduğundan dolayı anlık olarak diğer satış elemanlarında bilgilerini görebilmektedir. Ya da önceki güne ait bilgileri arasında geçiş yapabilmekte. Yine burada ilgili kişinin bekleyen tahsil sipariş gibi kayıtlarında incelemesine müsaade edilmektedir.